Ama dünya kadar canan gibi can katar. Bu ne güzel armağan. İyi ki varsın, iyi ki var.
Ben bebeğin annesiyim. Erkek hissediyorum ama hangisi olursa olsun sağlıklı olsun.
Ben bebeğin babasıyım, erkek hissediyorum.
Bebişimin babaannesiyim, kız hissediyorum.
Ben bebeğin dedesiyim. Allah sağlıklı sıhhatli versin. Kız oğlan fark etmez ama gönlümden geçen erkek.
İlk önce hayırlı uğurlu olsun. İnşallah sağlıklı sıhhatli olur. Ben anneannesiyim. <laughs> Ben anneanneyim. Tatlı bir kızımız olsun. İnşallah hayırlısı olur. Kızımız olsun.
Allah tamamını
Allah tamamını erdirsin. İnşallah kucağımıza almayı da nasip etsin.
Ben dedesiyim. Hayırlı uğurlu olsun. Bence kız.
Yengesi olaraktan erkek düşünüyorum.
Ben çocuğun amcası olarak kız çocuğu olacağını düşünüyorum. Allah sağlıklı uzun ömürler versin inşallah.
Ben bebeğin halasıyım, kız hissediyorum.
Ben eniştesiyim, kızım olsun çok istedim olmadı. İnşallah Sefa'nın ikisi kız olur.
Ben bebeğin teyzesiyim. Cinsiyet bildiğim için yorum yapamıyorum.
Ben bebeğin teyzesiyim. Sağlıklı, uzun ömürlü olsun inşallah. Kız hissediyorum.
Ben bebeğin ablasıyım. Kız hissediyorum.
Ben bebeğin ablasıyım. Ben de erkek hissediyorum.
Ben çiçeğimin ablasıyım. Bebişimin de teyzesiyim. Benim bebişim kız olacak.
Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, iyileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin.
Gel gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen
Başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, iyileştirdin ve daha bir sürü şey.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek. İnancım azalıyor, gitgide hevesim kaçıyor. Kimler kimler yuva kuruyor, ben niye kuramıyorum?
Doğum yaşadım.
Yazdığımda kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu. Yazdığımda kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu. Kimler yuva kuruyor, ben niye kuramıyorum? Yazdığımda kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu.